Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine bir tadım videosuyla karşınızdayım. Bugün abi Torku Lia'yı tadacağız. Bakalım abi nasıl? Herkes diyor abi ye ye çok güzel. Yiyorum abicim, yiyorum. Bak hemen açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim demedim. Tüh neyse. Kardeşim açtım abi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum abi. Oh bak bak bak. Ah tamam, çok iyi açtım. En iyi ASMR videosunu bile geçer. Ana! Bölünmüş lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bu arada diyor ne abi? Cheesecake lezzeti diyormuş. Bismillahirrahmanirrahim bakalım. Efsane. Muazzam bir tat. Efsane kanka, çok iyi lan. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. A101'de 3.45 olması lazım. Tam ben de hatırlamıyorum ama çok lezzetliydi.